Of, çok uykum var ya. Uyanmak istemiyorum ben. Üf, iyi tamam. Bakayım saat kaç olmuş. Ne? Çok geç kalmışım. Öldürecek beni. Koş koş koş. Kesin öldürecek beni. Şimdi kıyafetlerim vardı. Öldürecek beni ya. Öldürecek beni. <laughs> Çok geç kaldım. Koş koş koş. Şuradan parfümü sıkayım. Tamam. Yüzümü de süreyim. Oldu tamam. Çok geç kaldım. Söyle tamam. Gitmeliyim. Koş. Koşmam lazım. Acaba yemekleri nasıl mıydım? Yok ya. Zaten herkes gelmiş ben. Bir tek ben kaldım. Hanımefendi durun. Ne oluyor ya? Adınız neydi? Derin. Tamamdır, hemen yönlendiriyoruz. Enes Bey buraya Derin diye birisi geldi. İçeri alın. Girebilirsin. Teşekkürler. Öldürecek beni. Kanka ne oldu? Kanka şu an hiç ama hiç sırası değil. Geç kaldığım için özür dilerim. Sorun değil. Bu kadar koşturduk ama. Tamam geç yerine hadi. İyi tamam. Bir dakika. Bu yüz ifadesi bana birisini hatırlattı. Yok ya olmasın. Olmasın ya.
Yok, ben niye çalışayım ki onunla? Bana mı bir şey dedin? Yok bir şey. Ben de öyle düşünüyordum zaten. <gasps> Kız masalarımız yok. Kız masalarımız yok. Nereye gitti bizim kız masalarımız? Ne yapacağız? Bunu Enes Bey'e söylemem lazım. Of. O kadar basmana gerek yoktu. Gel. Tamam. Enes Bey, efendim. Maalesef kız masalarımız yok. Ne? Ay arkadaşlar pardon ya. Ne? Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl ya? Biz ona o kadar çaba gösterdik. Kim yapmış olabilir? Bilmiyorum ama yeniden yapmamız gerekiyor. Of, tamam. Yeniden yapalım. Ben size yardımcı olabilirim isterseniz. Sen. Göz devirir. Hı hı, ben. Bir sorun mu var tatlım? Yok bir şey. Bana bir de öyle göz devirme. Tamam. Sen mi yapacaksın gerçekten? Dibime kadar girmeyeydiniz iyiydi. Sen bir şekilde... Sen mi yapacaksın? Bana öyle bakmaz mısınız? Ben yapabiliyorum. İyi tamam bakalım. Hadi geç yerine. Tamam. Seni yasaklayacağım kızım.
What we wanna do on and on again. Look, it's a you me, switched it up. Who's this? 들어봐. New jeans, so fresh, so clean. 얼마나 기다렸던 날 드디어 feeling so right. 또 한 번 더. I need to know you want some more. You ain't.
Bitti.
Ne ara? Ben de yapabiliyorum o kadar hızlı. Bravo, tebrikler. Alın bunlar da çok güzel olmuş. Bravo. Mükemmel olmuş. Ben bir Enes Bey'e bakayım. Gel. Enes Bey. Efendim. Ben alayım mı o artık onları? Yo. Niye? Bakacağım. Ha, hala bakmadıysanız tamam, ben burada bekliyorum. Hem sana bir şeyler oluyor acaba? Ne oldu sana? Yok bir şey. He, sen bizi kıskandın. Bir dakika lan. Siz eskiden sevgili değil miydiniz? Ne? Şimdi. Kulağına fısıldar. Sırf beni sevsin diye mi buraya geldin o zaman? Ben sırf o yüzden gelmedim.
Yok, doğum günü muydu ya?
Tamam kızlar, kavga etmeyin. Ben bunları çok beğendim. Git bunları koy, tamam mı? Kimsenin çalmayacağı ve kaybolmayacağı bir yere. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, şunları toplayayım. Tamam. <laughs> Başaramadım. <laughs> Başaramadım. Beni sevmiyor. Sevmiyor beni. Çok güzel yapmışsın, eline sağlık. Teşekkürler. Allah Allah, hala çıkaramadım ben. Neyse, herkes işinin başına, Allah Allah. Ay. Arkadaşlar bekleyin.
Yani Rakibi yenge aldı tamam ya kendine aldım neyse diyorum. Belki sonradan bir çıkmadı inşallah ama çıkmadı.
Yok ya. Hala bulamadım da. Lazım.
Sonra herkes çalışır. Dikkat dikkat. Mola zamanı. Tamam. Ha, mola zamanı. Enes bir benimle gelsene. Hayır. Ne olursun. Ne olursun. Hayır. İyi tamam. Tamam. Ben bir Derin'e bir şey söyleyip geliyorum. Derin bir gelsin balkona çıkalım mı? Ne oldu ki? Bir seninle konuşmak istiyorum.
Allah ne oluyor? Sen hakikaten sanki bir şey iş yapamıyor.
İyi tamam. Gel. Sen beni balkonda bekle, ben geliyorum. Çıkar mısın sen? Özel bir şey mi var? Bak. Kavga çıkmasını istemiyorum. Tamam mı? Enes Bey. Gidin çıkın bu odadan. Salla.
Dedim ki şey yapacağım işte. Şakşuka yapayım mı yapmayayım mı?
Bu yine bir şeyler, bir işi karıştırıyor ama.
Yumurta yapayım.
Bak şimdi sana bir şey söylemem lazım.
Bir boyun tavuk yapmıştı.
Bak tamam, söyle artık.
Ondan sonra yapacağım.
Söyle artık. Ben sana alsın. Hem de deliler gibi. Ne?
Yapıyorum işte.
Düğme kadar gelme. İmdat!
Bir tane.
İmdat! Dur. <gasps> Çekil bakayım sen.
Çiğ köfte değil yani patates sushi şeklinde.
Beni ne olursun kurtar. Kendisi istedi. Dibime kadar yaklaştı. Sen ne yapıyorsun ha? Enes Bey çekilir misiniz?
Öğlen seansı 13.15.
Bak. Seni doğduğuna pişman ederim. Hadi inşallah. Bak oğlum. Of. Bir dakika. Ben şimdi Derine bir şey söyleyeceğim. Sen de duy. Tamam söylüyorum, bekleyin.
Diyorlar.
Ben derine deliler gibi aşığım. Ama asla ama asla adam yaklaşamayacaksın. Allah Allah. Eve gidiyorum. Nerede benim telefonum?
Hadi görüşürüz.
Ne olursun gitme. Hayır gitmem lazım.
Ya 13.25.
İyi tamam, görüşürüz. Görüşürüz.
Tamam, hadi bay bay.
Anne sus. Anne sus. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Eğer ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız.